Sadece İK kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu İşkur'a online kaydın nasıl yapıldığından bahsedeceğim sizlere. Yine görseller eşliğinde adım adım size bu uygulamayı anlatmaya çalışacağım. Bundan sonra İşkur'a gitmeden, İşkur'da sıra beklemeden internet üzerinden online bir şekilde artık İşkur kaydımızı yapabileceğiz. Evet, ilk adım olarak arkadaşlar internet sitesine, yani İşkur'un internet sitesine girmemiz gerekiyor. Burada bizi ilgilendiren bölüm internet şubesi. İnternet şubesini tıkladıktan sonra karşımıza hemen e, giriş yapabileceğimiz iki ekran geliyor. İşveren girişi ve iş arayan girişi. Bizi ilgilendiren bölüm burada iş arayan girişi ve yeni üye olacağımız için, yeni kayıt açacağımız için daha doğrusu üye ol bölümünü tıklamamız gerekiyor. Üye ol bölümünü tıkladıktan sonra karşımıza bir üyelik sözleşmesi geliyor arkadaşlar. Bu üyelik sözleşmesini okuduktan sonra onaylıyorum'a tıklayınca bizi bir sonraki adıma atıyor. Bu adımda T C kimlik numaramız, adımız, soyadımız, baba adı ve doğum tarihi gibi bilgileri doldurduktan sonra ve aşağıdaki kişisel verileri koruma kanununun ilgili bölümünü tıklayıp ileri tuşuna basmamız yeterli oluyor. Bu bilgileri girdikten sonra bizden adres bilgilerimizi ve iletişim bilgilerimizi istiyor. Bunları da doldurduktan sonra sayfanın devamında, yani aşağısında ise e, üyeliğimiz için bizden bir şifre oluşturmamızı ve bir güvenlik sorusu, güvenlik sorusuna da bir cevap vermemizi istiyor. Bunları doldurduktan sonra üyeliği oluştur ve devam et tıkladıktan sonra ise artık bir üyeliğimizin başladığı için bizi bir sayfaya atıyor. Ama bu üyelik olduktan sonra iş arama pozisyonumuzu aktive etmemiz gerekiyor. Bize de şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu uyarıyı veriyor arkadaşlar. Bunun uyarını da hemen düzeltmek için öncelikle öğrenim ve meslek bilgilerimizi girmemizi istiyor. Bunun içerisinde tamam dediğimizde öğrenim sol tarafta bulunan öğrenim bilgilerine tıklayıp öğrenim seviyesi okul, okul birimi gibi ilgili bölümleri doldurup ekle dediğimizde yukarıda benim görmüş olduğunuz orta öğretim, lise gibi ne eklediyseniz, hangi bölümü eklediyseniz onun bilgileriyle e, buraya kaydetmiş oluyorsunuz. Sonraki adımda ise meslek bilgisini seçmemiz gerekiyor. Yine meslek bilgisi sekmenine tıkladığımızda karşımıza meslek bölümü geliyor. Burada meslek hanesine en az üç harf yazdığınızda ilgili meslekler yukarıdan aşağı sıralanıyor. Ve yine eklediğimizde üst tarafta gördüğünüz gibi satış danışmanı uzmanı bölümünden eklemiş oluyoruz. Bu bilgileri de girdikten sonra tekrar ana sayfaya döndüğümüzde yeni kayıt bölümüne tıklayıp yeni kayıta düzenle bölümüne tıkladığımızda alt tarafa da bir Pop-up açılıyor ve burada aktif seçeneğini seçip kaydettiğimizde artık bizim e, iş arama statümüz ve özgeçmiş İşkur'un veri tabanında aktif hale gelmiş oluyor. Artık iş kaydımız yapılmış oluyor ve bundan sonra İşkur'un veri tabanında kaydımız bulunmuş oluyor arkadaşlar. Sol tarafta bulunan sekmenlerde diğer meslek bilgileri, iş tecrübeleri ve iş tercihleri gibi bölümleri de doldurabilir. Özgeçmişimizin doluluk oranını yüzde yüze getirebilir. İşkur'un açmış olduğu iş ilanlarına yine bu portal üzerinden başvuru yapabiliriz. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bundan sonraki videolarımızdan haberdar olabilmek için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizi diğer sosyal mecralardan da takip ederseniz mutlu olacağımızı bilmenizi isterim. İlginiz, sabrınız için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.